Tamam, copper cable'ı da aldık. Onlar yeterli oluyor muydu onun için? Aynen yeterli oluyor. Şimdi onun üretimine başlayalım. Onun üretimini nasıl yapabiliriz? Şuraya getirelim biz artık. Gelsin bize şurası. Seni şunla yapacağız. Yavaşlama olmasın diye. Şunu aldık. Şuraya getirdik. Yok, daha değil. Şuradan şöyle. Buradan böyle. Şimdi yine şundan kullanıp nereye getirelim? Şuraya koyalım işte. Hadi bakalım gel. Gel benimle. Tamam. Şimdi copper cable demiş. Plastic bar demiş. Plastiğimiz burada. Ayrıca electronic circuit demiş. O da burada. Tamam. Şundan 1, 2, hop, 3, 4. Yeterli olur mu? Olur. Çok da güzel de olur. 1, 2, 1, 2. Bunlar bu tarafa gitsin. Bu gelişmiş devre özellikle robotlarda da kullanılacağı için bunlardan biraz şey istiyorum. Çok istiyorum. O yüzden sen şöyle şuraya bir gel de seni sonradan büyük ihtimalle ayıracağız. Sen de şöyle bir gel. Ya da şöyle gelsen. Al. Tamam mıdır? Tamamdır. Sen electronic circuit, advanced circuit, advanced circuit, advanced circuit. Şimdi bunları şöyle istiyorum. Bunlar buradan böyle verilecek. Şuraya birkaç buffer konacak. Sen buraya, sen buraya, sen buraya, sen bu kutuya koyacaksın. Sonra buradan bir kutu da alıp geri verecek. Biraz fazla oldu ama bu da bizim çıkışımız. Gerekirse gerektiği yere buradan göndereceğiz.
Orayı pek düşünmeden yaptım da şimdi hallederiz. Sıkıntı değil. Tamamdır. Bundan üretebiliyoruz. Başka ne istiyorsun sen? Smart Inserter. Pil zaten tamam burada. Pili zaten buna gerekiyormuş. Pil. Smart Inserter ne istiyor? Smart Inserter normal inserter zaten istiyor. Fast Inserter, normal inserter falan filan. Fast Inserter. Evet, bunlar biraz sıkıntılı oldu şimdi. Biz zaten normal inserter üretiyoruz. Hatta bizim buffer'ımız da olması lazım. Nerede o? Aynen buradan normali üretiyoruz. Aynen buraya da bırakıyoruz. Burası bizim şeyimiz. Fast inserter'ı da burada üretelim. Buradan dağıtırız. Electronic Circuit, Iron Plate. Iron Plate'imiz var. Electronic Circuit'ımız burada. Iron Plate'imiz burada. Buraya Electronic Circuit getirmemiz lazım. Nasıl getireceğiz? Bu arada bu iki tane Electronic Circuit kesinlikle yetmeyecek buraya. O yüzden buraya mı koyacağız? Buraya koyarsak olmaz. Buraya koyarsak da olmaz. Kudurmayın. Kudurmayın Allah'ın cezaları. Şunu şuraya verirsek, bunu böyle yapar isek olmaz. Bir kaydıracağız. Minimum oraya koyabiliyoruz. O yüzden 1, 2 dedik. Bu böyle çalışıyormuş. 1, 2, 1, 2. Sen şöyle şuraları şunu da şöyle hızlandıracağız. Bir de Iron Plate istiyormuş bu. Tamam. Iron Plate'ini de getirdik. Seni şuna çeviriyoruz. Tamamdır. Sonra bu böyle dönüp Böyle değil lan, böyle değil. Heh, buna çevrilecek. Sonra buna da şunlardan koyacağız. Elektrik direğini de koyduk muydu? Oh mis, tamam. Iron plate'ini de senin şöyle yapacağız. Sen şöyle girip şöyle çıkıp şöyle, böyle olmadı. Şöyle yapacağız o zaman. Seni şuradan alır isek buradan olmadı ama ulan çok karışık oldu buraya. Gereksiz karıştı her taraf. Şuraya yaparım da o zaman şununla şunun yerini değiştirirsek eğer bu buraya, bu buraya olur ise bunu buradan böyle çevirip buradan böyle alıp buraya, buradan buraya, oradan da böyle yapabiliriz. Tamam. Oldu. Güzel. Köşeleri, dönüşleri hızlandıralım şimdi. Tamamdır. Güzel. Çok karışık olsa da yaptık. Şimdi biz bunu niye yapıyorduk? Biz bunu Fast Inserter için yapıyorduk. Fast Inserter dediğimiz şu alet için yapıyorduk. Sonra bunu daha bir de Smart Inserter'a çevireceğiz. Bayağı bir elektronik circuit gerekiyor. Biz hiç Fast Inserter aşağı göndermeyelim. Çünkü aşağı gönderirsek şundan yapmamız gerekecek. Ya da aşağıya sıfırdan şuraya bakır ve demir getirip, gerçi çeliğe de ihtiyacımız olacak. Bakır ve demir plaka mı getirsek aşağı, ne yapsak? Şuradan şunu alıp bir ucunu, onun öbür ucuna şundan katıp şuradan şöyle bölüp katarız. Sonra onu alır aşağı getiririz. Biz aşağı sıfırdan her şeyi tekrar kurarız. Olmaz mı?
Üst tarafta hazır kurulmuşu var. Alt tarafa ihtiyacımız daha... Ben alt tarafa bir daha kuracağım. Tamam. Şimdi. Fast Inserter. Splitter. Seni şöyle böldük. Fast Splitter'ını aldık senin. Şunu yaptık. Şuraları Fast'le değiştirdik. Bir Fast Splitter daha aldık. Şöyle yaptık. Oldu mu? Seni şöyle aldık. Şöyle. Şöyle aldık. Şöyle. Sonra bunu böyle buradan aldık. Böyle buraya getirmeyelim. Şöyle getirelim. Şunu şöyle. Al. Bak ne güzel oldu. Oh mis. Karışan yok, görüşen yok. Ay pardon. Şimdi her şeyi baştan yapacağımız için şundan biraz daha yapsak mı? Ne eksik? Demir eksik. Anam. Tamam. Şimdi bunu aldık. Biz kendi şeyimizi yapalım artık. Hızlı hızlı yapalım. Şu. Demir ve bakır istiyor. Bakır. Bakır. Kır, kır, kır. Al. 1, 2. 2 tane yeter mi? Yeter aslında. Ama al. Bu arada şöyle bir şey yapacağım bir de. Tamam. Şundan sen bakır yapacaksın. Bakır kablo yapacaksın. Neredesin? Bakır kablo. Ha, buradasın. Sen de bakır kablo yapacaksın. Sen de bakır kablo yapacaksın. Sen de bakır kablo yapacaksın. Size bunlardan kullanıyoruz artık. Sonra alıp bunları vereceksiniz.
Tamam. Bakır kabloyu aldık. Bunu neyle birleştireceğiz? Demir plakayla birleştireceğiz. Neredesin sen? Buradasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sen bundan, sen bundan, sen bundan, sen bundan, sen de bundan, sen de bundan. Sonra siz şuradan alacaksınız. Şuradan da alacaksınız. Ve şuradan da vereceksiniz. Sen değil. Buradan da vereceksiniz. Hemen yolunuzu yapalım. Buraya kadar. Buraya kadar. Ve şuradan vereceksiniz. Ürettiğiniz anında çıksın sizin. Sonra bunu verdiniz buna. Bunun üretimini büyük ihtimalle buradan halledeceğiz. Bir sıkıntımız yok. Onlar orada halletsin yavaş yavaş. Ondan sonra plastik bar falan filan zaten halloldu. Inserter işine gireceğiz şimdi. Inserter işine nasıl gireceğiz? Demir dişli ve electronic circuit. Electronic circuit buradan. Şuradan demir dişli yapacaksınız siz. Neredesin? Şuradasın. Niye ben senden hep yapıyorum arkadaş? Yapıyorum yapıyorum. Şey olmuyor. Tamam. Bir. Dur, tam karşılıklı olsun da bari. Burası olmasın. Burası olsun. 1, 2, 3, 4. Sen demir dişli yap. Sen de demir dişli yap. Sen de demir dişli yap. Sen de demir dişli yap. Ama bunlar çalışmayacak. Şunlar çalışacak. Ama yolunu yapalım. Tamamdır. Demir dişlimizi de yaptık. Demir dişlimiz, plakamız tamam. Elektronik devremizi şuradan alacak. Demir dişliyle plakayı buradan alır. Neyi alacak? Dur bakayım. 1, 1, 1. Neredesin? Buradasın. 1, 2, 3, 4. Sen inserter yap. Sen inserter yap. Inserter yap. Inserter yap. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
E. Hızlandıracağız mecbur. Tamam. Şuradan da al. Demir dişlini. Şurana da ver demir dişlini. Değil mi? Tamam. Senin yolunu uzatalım. Senin de yolunu şöyle uzatalım. Şununla. Oraya direkt geleceği için öyle yaptım bu arada. Tamam. Demir dişlerini de verdik senin. Normal splitter şeyimizi, inserter'ımızı yaptın. Bunu fast'e çevireceksin. Fast için iron plate, electronic circuit. Electronic circuit'ımız bu. Burası ne? Copper cable. Tamam. Bunlar birincisine verecek. Burası bizim devremiz. Buradan çıkışı verecek bu. Ne istiyordu bu? Tamam. Elektronik circuit'ımız zaten bizim buradan geliyor. Normal splitter'ımız zaten buradan gelecek. Demir plakamızı da buradan alacak. Yapalım hemen. 1, 2, 1, 2. Fast inserter, fast inserter, fast inserter ve fast inserter. Sen buradan şu şeyleri alacaksın. Zımbırtıları. Şuradan da normal inserter'ları alacaksın. Normal inserter'ları da buradan alacaksın. Şuradan da demirini alacaksın. Şöyle. Şöyle de inserter'larını vereceksin. Fast inserter'larını da böyle vereceksin. Sonra smart inserter'ın gelecek senin. Oy, gına geldi. 1, 2, 3, 4. Sonra senin fast inserter'ın gelecek. Şuradan senin verdiğin Şuradan senin verdiğin Fast inserter'larını alacak. Şuradan da dur bakayım, başka bir şey alıyor mu bu? Almıyor. Electronic circuit alıyor. Electronic circuit şuydu. Aha, bitti ya la. Biz bunu nerede yapıyorduk? Şurada yapıyorduk. Al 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 al. Sonra fast inserter'lar falanlar filanlar. Bunlar da buradan böyle, aha bitti, o da bitti. Alacak. Sonra çıkışını da buraya verecekler. Ve buradan da Smart inserter'ların çıkmış olacak en nihayetinde. Sonra buna Smart inserter'ı yaptık. Advanced Circuit'ı başta yapıyoruz. Battery'yi başta yapıyoruz. Yani diğer taraftan geliyorlar. Steel plate. Plate mi lan o? Harbiden. Neye bakıyordum ben? Şuna bakıyordum. Evet. Çeliğimiz nereden gelecek? Çeliğimiz buradan gelecek. Evet. Çeliğimizi buradan alalım biz direkt olduğu gibi. Şunu şöyle. Bunu da böyle. Tamam. Şimdi çeliğimizi aldık. Ne istiyor bu? Pil. Advanced Circuit. Çelik. Smart Insert. Of. Şöyle bir şey yapacağız o zaman. Bununla pil birleşecek. Sen. Tamam. Şimdi bununla pil birleşecek. Bununla pil nasıl birleşir? Bununla pil şöyle birleşir. Smart Inserter yaparız. Smart Inserter'ı şöyle şuraya koyarız. Bunu da Smart Inserter'ı alır. Şöyle koyarız. Buna pili seçeriz. Bu pili alır, oradan bize verir. Sonracığıma bunu da alır.
Hadi al, bu da böyle olsun. Bunu da alır böyle yaparız. Bu pili alır. Bu da bize ne bu devreyi almış olur. Bu ikisini bir kareye getirmiş oluruz. Ondan sonra pille Advanced Circuit'ı bir kere de yapmış oluruz. Smart Inserter'la Steel'i de şurada bir yerde birleştiririz. Steel'imiz buradan birleşir. Smart Inserter'larımız şurada nereden çıkacak? Buradan çıkacak. Onları da sırf hani ne olur ne olmaz diye. Ne oluyor lan? Tamam, Smart Inserter'ımız bu böyle. Çok oldu. Hatta yo, çok falan da olmadı. Şöyle yapalım. Tamam, şunları şöyle alırsak. Sen bir şöyle durur musun? Tamam, şimdi Smart Inserter'ımız buradan çıkıyor. Pilimiz, çeliğimiz buraya gelecek. Çelik. Tamamdır. Bunu büyük ihtimalle şey yapacağız artık. Seni al. Yalnız bunlar şey yapamayabilir. Yavaş kalabilir. Tamam ya, buradan sonrasını şunu da yapalım da.
Şurayı da hızlandırıyoruz. Yavaşlama olmasın. Tamamdır. Oy. Bunlar burada birleşecek. Şu an sanırım herhalde yaptık gibi ya. Ha şey gelecekti. Dur şu gelecekti.